Senin ne zaman başladı şikayetler, ne oldu, olay nasıl başladı, onları anlat istersen bir.
İlk 10 yıl önce başladı. Trafik kazası geçirdik.
Hı hı.
Trafik kazasının üstüne işte acilden müdahale edildi.
Hı hı.
Ondan sonra büyüktü, evet.
Trafik kazası büyük müydü peki?
Takla attık arabayla.
Ee,
Eşim, kayınpederim, herkes yaralandı.
Eyvah eyvah.
Ben artı gözümden de yaralanmıştım.
En çok yaralanan sen miydin?
Bendim. Evet, bendim.
Yazık sana ya.
<laughs> Ve emniyet kemerim takılı değildi.
Oo, niye?
Yoktu sanırım arka koltukta. Arıza vardı sanırım da o yüzden takılı değildi.
Ha, arka koltuktaydı.
Arka koltuktaydım.
Ha.
Aracımız da takla attı.
Hı hı.
İşte orada kol kırığı yaşadım. Kol kırığıyla beraber
Peki neredeydin? Hangi şehirdeydin? Hatırlıyor musun?
Gebze'deydik.
Gebze'deydin. Sen İstanbul'a da yakınmışsınız.
Evet, Gebze'de. Evet, yakındık.
Ondan sonra hastaneyi zaten o kısmı hatırlamıyorsundur sen.
Yani şeyle hatırlıyorum aslında da biraz şey yoğun geçti. Başka tedavilerimiz vardı o dönemde eşimden dolayı. Hemen zaten acile geri döndük. Hastaneden çıkmıştık. Hemen orada bize müdahale ettiler.
Hı hı. Koluna alçı yapıldı.
Alçaya aldılar. Ondan sonra işte diğer gözüm daha mühim olduğu için gözümle ilgilendiler açıkçası. Hep onun üstüne devam etti ameliyatlarım. Kolumda sadece alçıyla bir ay kaldım.
Ondan sonra
Oradan sonra da
10 sene boyunca ne yaptın?
10 sene boyunca orada bir kırık kalacak. O kırıkla beraber devam edeceksin. O toplanmayacak bir kırık dediler. Ben de o yüzden 10 sene boyunca nasılsa bir kırığım var ve o ağrı yapıyor diye düşündüm.
Peki elini kullanırken çok mu sorun yaşıyordun?
Son zamana kadar evet, yani acıya biraz dirayetim yüksek. Son zamana kadar elimi kullanırken zorlandım.
Peki hiç başka doktora gittin mi arada 10 sene boyunca?
Gitmedim çünkü zaten kırıktı, bu seni zorlayacak demişlerdi. O kırığım beni zorluyor diye düşündüm.
Biraz kabullendin yani o süreç.
Evet, o kırığım beni zorluyor diye düşündüm.
Peki 10 sene sonra senin doktora gitmeye iten neydi?
10 sene sonra artık yanma hissi geldi. Yani hep zaten ağrım vardı ama böyle bir sanki bir yırtığım var ve yanıyormuş duygusu bir yeriniz, yani böyle değişik bir duygu geldi. Elimi kullanamamaya başladım. Yani
10 sene boyunca böyle az buz el bileğini ağrıyla kullanırken son dönemde iyice artık arttı şey ağrılar.
evet. Son dönemde kullanamamaya başladım. Evet.
Ondan sonra yani bir doktor arayışına başladım.
Evet. Oradan sonrası da doktor bulabilmek için yaklaşık 3-4 ayımız geçti. Yani bir el cerrahına gelebilmek için 3-4 ayımız geçti.
Hı
Ortopedileri gezdik. Daha sonra bulunduğumuz yerdeki el cerrahı da teknolojimizin yetersiz olduğunu söyleyip bizi işte İstanbul'a yönlendirdi.
hı. Hı.
O yüzden sizi bulduk bir şekilde, size yönlendik.
Peki yani ben geldiğinizde size ne teşhis koydum, nasıl davrandık onları anlatalım isterseniz.
Geldiğimde de evet düşündüğünüzden zaten direkt MR'a girdik gelir gelmez. Orada MR görüntülemede Yırtıklarım artık şeyi tendonlarda herhalde sorunlu olduğunu falan fark ettiniz.
Aslında yani bir iki kemiğiniz arasında bir artık bağ yoktu, öyle diyelim yani Türkçesi.
Bağ dokusunda. Evet. Evet. Hı hı.
İki kemiğiniz birbirinize bağımsız hareket ediyordu. Ön koldaki iki kemiğiniz yani.
Evet. Hatta sonra ameliyatı planladığınızda da ameliyat içerisinde de bu kadarını da beklemiyordum. Hani bayağı yıpratmışsınız kendinizi diye de söylediniz.
Evet, evet.
Yani
Ameliyatta uyanıktınız herhalde.
uyanıktım. Hepsini izledim.
Evet, hiç kötü mü o tecrübe?
Yo, çok güzeldi. Bir şeyleri tabii öğrensen bana ne faydası olur? Hiçbir faydası olmaz ama yine de onu gözlemlemek güzeldi. Hani konforum güzeldi ameliyat esnasında.
Koltuk altınızdan uyuşturuldu galiba.
Evet, şöyle şu bölgeden uyuşturdunuz anestezi.
Evet. Peki yani insanlar bu konuda korkak davranıyor. Ya ben uyanık olacağım vesaire. Yani bu beni acı hissederim falan diyorlar.
Hayır hayır, hiçbir acı yoktu. Hatta üşüyorum dedim, üstümü güzel güzel örttünüz.
Hı.
Üşümedim bile, hani o stresten belki de daha çok. Hepsini de güzel güzel izledim. Daha sonra tabii
Kapalı yapıldı çoğu kısmı.
ilerleyen de evet, hı hı, çoğu kapalıydı. Evet, hı hı.
Kamerayla izleme şansınız vardı.
İzledim, evet. Hı hı.
Sonra ameliyat sonrası alçı yapıldı galiba.
Evet, alçıyla.
Kaç hafta alçıda kaldınız?
3 hafta alçılı kaldık. Düzenli kontrollerimize geldik. 3 haftadan sonra atel olarak devam ettik. 3 haftada öyle atelli kaldı kolum. Ondan sonra açtınız.
Sonra fizik tedavisi.
Fizik tedavi direkt açtığımızda direkt fizik tedaviye gittik buradan. Orada da uzun seanslar aldım. Düzenli gitmeye çalıştım. O da bizim yine şehir dışımızdaydı ama bir şekilde imkanları yaratıp düzenli gitmeye çalıştık.
Aslında biraz rotasyon kısıtlığımız oldu.
Evet, yani zaman zaman oldu.
Biraz biraz sizi üzdü o konu galiba.
Hı hı. Evet, biraz oldu ama biz de hani elimizden geldiği kadar kalmaya çalıştık. Yani yatılı kalıp bile yapmaya çalıştık bir şeyleri düzenli.
Şu anda bir rotasyonları, el bileği hareketlerini gösterebilir misin? Şöyle çevre.
Şu an zaten çevirmeleri hiç yapamıyordum.
Hı hı.
Şu an artık elim tam kıvamında dönüyor.
Evet, rotasyon kısıtlılığınız vardı aslında ameliyat öncesinde, böyle onları yaparken sıkıntınız vardı ve
Evet, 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 evet. Evet. Size geldiğimde şu vaziyetteydim. Hatta şeyden çıktığımda da bu vaziyetteydim. Direkt alçıdan çıkar çıkmaz.
ameliyat öncesi zaten asıl sorun çevirememenizdi.
Evet, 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 kesinlikle çeviremiyordum. Şimdi artık bütün çevirme hareketlerini yapabiliyorum rahatlıkla. Verdiğiniz bütün Şeyleri.
Egzersizleri artık tamamıyla ağrısız ve güzel bir el bileğiniz var gibi geliyor.
Evet. Evet, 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 evet. Yani o sertliklerimin hepsi de hemen hemen hepsini de geçirdik. O fizik tedavi sonrası oluşan, yani ameliyat sonrası oluşan sertliklerin hepsi de hemen hemen geçti.
Şu an el bileğinizi kullanıyorsunuz rahat.
Rahatım. Kullanıyorum. Çok rahat. Ev hanımıyım. Bütün işlerimi hemen hemen yapmaya çalışıyorum.
Peki yani son olarak sizin gibi el bileği sorunu yaşayan hastaların yapması gereken veya hani olması gereken durumlar veya yani hani pozisyonlar ne olmalı? Sizin bir öneriniz var mı? Onu sorayım.
Yani ben mesela dediğiniz gibi 10 sene niye bekledim? Kendime göre yani o kadınlar veya insanlar kendini muhakkak hissediyordur. İhmal etmemek lazım. Biraz hani erken müdahale önemli olabilir sizler açısından da. Çünkü ustalar sizsiniz. O yüzden ama evde de evet insan kendini ne yazık ki ne iş bitiyor ne hayat bitiyor. Onu da yapayım, onu da yapayım mücadelesiyle fazla yoruyor farkında olmadan. Yani herhalde biraz daha kendimize <laughs> dikkat etmemiz gerekiyor ama
Son olarak bu dönemde yazık adam çok yoruldu.
evet eşimin desteği de evet çok fazla oldu.
<laughs> Evet ya.
Çünkü artık kendi gücüm yetemez oldu kendime sporumu veya fiziğimi yaparken o da sağ olsun benimle el ele <laughs> çalıştı.
Evet, ben hep öyle diyorum hastalar. Ya işte eşinizin elini bırakmayın diye.
Evet, onun desteği çok oldu kesinlikle. Kesinlikle. Sizin desteğinizle çünkü yönlendirmenizle biz panik halinde o fiziği yapalım mı, ağrıyor mu, yanlış mı yapıyoruz korkularıyla hani sizin yönlendirdiğiniz o fizik tedavi kesinlikle evet doğru yoldasın, yap. Hani sizin şevkinizle de kesinlikle ağrısa da üstüne gidelim şeklinde.
Ya ben hep şey diyorum, eğer ameliyat yapsanız da fonksiyonu iyi olmadı, ameliyatı çok doğru yapmışsınız, hiçbir anlamı yok. Fonksiyonu iyi olursa ameliyatın anlamı var.
Evet, o teşvikiniz de çok yüksekti zaten. Yani ben hiç unutmuyorum o lafınızı. Yaptık, bitti diye bir şey yok. Ben %100 olmadan hastamı bırakmak istemiyorum dediniz.
Evet.
Bugün de o %100'ü sağladık.
Elinize sağlık.
Çok şükür sayenizde.
Ben hep söylüyorum, hastalar kendi kendilerini iyi ediyorlar.
Emeğinize sağlık.
Biz bir yolla vesile olmaya çalışıyoruz ama asıl iyi eden ve yani bu iş hakkında uğraşan sizlersiniz. Ben yani asıl yani bu işlere çok güzel uyduğunuz ve yani tedaviyi çok güzel yaptığınız için ben teşekkür ederim. Gerçekten zor açmak. Açmak çok zor. Sizin gibi kontraktürleri. Yani bir yolla eğer bunu becerebildiyseniz bence sizin Yani bu işe çok iyi uyduğunuzu gösteriyor. Ben de yani bu işe çok uyumlu davranıp bu işi açtığınız için teşekkür ederim. Acayip ben de mutluyum sizin yani hareketlerinizi görmekten. Bu herkes yapamaz bunu. Siz yaptınız, elinize sağlık.
Sağ olun hocam. Yani sizin emeğinize sağlık. Hep sizin sayenizde oldu her şey.
Geçmiş olsun.
Sağ olun. Çok minnettarız size.
Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Sağ olun. Fizik tedavi önemli. Ona
O kesinlikle, kesinlikle. Yani onu aksatmamak ya da düzenli gidebilmek çok çok önemli. Evde ben yaparım veya işte bugün gitmeyeyim falan, o disipline kesinlikle sahip olamıyorsunuz.
yok olmaz.
O yüzden fizik tedavi ve oradaki fizik tedavi doktorlarının da yani o kadar güzel ki hem ilgi alaka hem de evet canınız yanıyor, yanmak zorunda. Yani hiç acı olmadan olmayacak. Çünkü sabit duruyordu bir aydır. Bir şekilde kullanmak için o acıyı da geçmemiz gerekiyor.
10 seneyi çözmek kolay olmuyor.
Evet, benim için çok zor oldu ama inanın şuradaki sertliklerim, yani şuradaki ızdırabımı ben biliyorum. Ama şu anki kullanımım, rahatlığım, yer yer tabii ki o hani şeyi hissediyorum tekrar. Hala da fiziğimi evde devam ettirmeye çalışıyorum, o sıcak sularım falan.
Evet. Bence de bir süreç daha
Yani üstüne gidiyorum hala daha. Hani hep hani yapmazsanız geri hissettirir, kasılabilir.
geri döner.
Gece uykularımda kasılmalarım falan. Yine de çok yeni durumdayız. Yani 10 seneyi biz şu an şu an 6.
Kaçıncı ayınız ameliyat?
ayımdayım.
6. ayınız.
Yani hemen hop olsun, insanoğlu hemen olsun istiyor ama işte öyle hemen değil, adım adım. Ki bugün evet, evet.
Sihirli değneğimiz olması lazım.
Yine de sihirli değnek. <laughs> Yine de çünkü Allah ömür verirse daha çok kullanacağız elimizi kolumuzu.
<laughs> İnşallah, inşallah.
O yüzden hani kimse de ya ne kaldı şurada ben bu kolla idare ederim falan değil yani. Kesinlikle elimiz, kolumuz, her şeyimiz bize lazım. O yüzden kesinlikle kimse de kendini ihmal etmesin ve doğru yerleri bulsun gelsin. Kesinlikle.
Tekrar geçmiş olsun.
Teşekkür ederim hocam.
Görüşmek üzere.
Emeğinize sağlık. Sağ olun.
Sağ olun, iyi günler.
Sağ olun.